Anlayacağınız her şey o yetimhane yangınıyla başladı.
Kuzum, Yusuf'um. Yavrum sen ne acılar çektin, neler yaşadın.
Biz de işte onunla birlikte o günden beri hep aynı acıları yaşadık.
İnanın onu mutlu etmek için elimizden geleni yaptık. Yani çok zor tedavi süreçleri yaşadı ama fayda etmedi. Doğan bir türlü peşini bırakmadı.
Allah hepsinin cezasını versin. Ne istediler bizden?
Sanırım sahip olduklarınız.
Her şey. Mal mülk mü yani? Hani bütün bu yaşadıklarımız bunun için mi?
Maalesef öyle.
Turan Bey, Yusuf nerede?
Ona evden çıkmamasını söyledim. Sadık en yakın arkadaşını kaçırdı. Onu tehdit ediyor.
Murat'ı mı kaçırmış?
Evet. İşte. En yakın arkadaşı ellerinde Kenan'ı böyle tuzağa çekmeye çalışıyorlar.
Yusuf'umu görmek istiyorum ne olur.
Müşerref Hanım, sizi çok iyi anlıyorum. Oğlunuza kavuşmak, onu görmek istemek tabii ki en tabii hakkınız ama şu anda çok daha öncelikli bir durum var. Hem Kenan'ın hem de başkalarının hayatı söz konusu. Lütfen bize yardım edin, Sadık'ı bulalım. Yoksa çok daha kötü şeyler olacak.
Tabii ben yardım etmez olur muyum? Ne yapmam gerekiyorsa yeter ki söyleyin Turan Bey.
Allah Allah. Birini mi bekliyorduk?
Yo, ben kimseyi beklemiyordum. Bir bakayım.
Ah, ah.
Aa! Ah Kenan! Ah!
Ah.
Ne oldu sana? Ne bu hal?
Ah. Başarısız bir intihar girişimi diyebiliriz.
Oğlum ne yaptın sen Kenan?
Dur, bağırma kulağımın dibinde Doğan'ım ben.
Turan! Turan!
Oğlum, oğlum.
Turan!
Kenan, oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum iyi misin?
Dur, dur, dur. Yavaş sallama dur.
Gel kalk.
Kaza geçirmiş Doğan.
Gel kalk, kalkabilir misin?
Evet.
Evet,
Tamam.
Yavaş.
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 Yavaş güzel.
Allah ya.
Ah.
Yapacağız abla. Nasıl oldu? Ya Turan, ya böyle olmayacak. Doktor çağıralım. Ya da hastaneye gidelim, bir şey yapalım.
Dur hayatım dur, önce bir ne olduğunu anlayalım. Belki yine başını belaya soktu.
Turan Bey, şu anda Kenan mı Doğan mı?
Kendine geldiğinde öğreneceğiz Müşerref Hanım.
Kenan yok artık. Öldü. Ah. Canından vazgeçti.
Leyla için kendinden vazgeçti Kenan. Ama ben iyiyim. Yani belki merak ediyorsunuzdur.
Sen hayattasın ya, bizim için önemlisi bu.
Eminim öyledir. Ben yetişmesem oğlunuz pestil oluyordu arabada. Haberiniz olsun. Merhaba. Haberim var her şeyden. Sen gerçek annemsin. Dur. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ah! Siz de fena şeyler yaşamamışsınız. Çok üzmüşler, biliyorum.
Evet, bir gelir misin?
Tamam.
Biz bir izninizle.
Biz hemen yandayız oğlum. Eğer ihtiyacın olursa seslen.
Dur.
Ben seni çok bekledim annem. Sana dair bir iz bulayım diye arandım durdum.
Biliyorum. Ama keşke bulsaydın beni. O zaman bu kadar şey yaşamamıza gerek kalmayacaktı. Gerçi o zaman ben de ortaya çıkmayabilirdim. Hey, üzülecek bir şey yok. Yani senlik bir şey yok. Farkındayım bunun, tamam mı? Üstüne alınma. Hepsi Sadık yüzünden.
Allah belasını versin onu.
Versin. Ama verecek. Merak etme. Defterini duracağım onun.
Oğlum, yapma annem. Bak savcı Leyla her şeyi öğrenebilir. Zaten bu işin peşinde. Bana bile bunun için geldi. Annem ne olursun sen bir an önce buradan gitmeye bak.
Gideceğim zaten. Ben yaptım bütün planı. Kontrol bende. Ama ilk önce halletmem gereken bir şey var. Geçmişten kalan bir şey. Benim burada olmama sebep olan şey. Onu halletmeden bana rahat yok.